Ve şimdi çok kalmadı diyorlar, doğru mu? O konuda ne düşünüyorsun? Size bir sır vereyim. Normalde chat maç esnası, maç arasında sayımız düşer. Adamlar hani izleyiciler bir tur atar, değil mi? Başka yayınlar ne yapıyor diye bakar. Maç başında yakalayan gelip o turu izler. Veya o tura çıkanlar işte maç başlangıcında gelir. Bize tam tersi oluyor, farkında mısınız bugün? Maç arası izleyici sayımız artıyor. Maç başlayınca e, draftta falan sayı azalıyor. Çok ilginç değil mi? <laughs> Eskiden az mı? Buluşundan iyi hoş da bu draft bir düşünüyorum böyle. Ne eksik abi ya? Galiba bizim top lane'e böyle bir front istiyorduk ama bilemiyorum. Aiden'i nereden tanıyorum ben? Bir yerden tanıyorum ben Anime'yi ya. Söyleyeyim size chat. Ya dosttur ya düşman, söyleyeyim size. <laughs> Ama daha dost gibi hatırlıyorum. Sen bırak LoL'ü, just chatting yap abi. Oraya doğru evireceğim zaten ama pek de yapmayacağım ki LoL komünitemi de kaybetmeyeyim dostum. Ne yapacağız biliyor musun? Oyunlarda muhabbet etmeye başlayacağız. Sonra muhabbeti ön plana alıp oyunu arka plana alacağız. Bildiğin arkada oyun oynarken asıl mesele muhabbet olacak. Sonra bir yerden sonra belki oyunu da atarız. Ya da oyunları değiştiririz falan, bilmiyorum. Şimdi ayarlar yapmam lazım.
Ben oyunu sevmedim ya.
Ben de beğenmedim bu arada. Bunu dodge'layabilirim belki ama. Summoner name dedim. Voice'a geldim. Sound'a geldim. dört dedim. Bunu benim bir girip sağ token'ı da ayarlamam lazım. Ne ne kaldı? Chat'imin yeri kaldı.
Bu ne?
Ee, bir şey kalmadı herhalde başka. Let's go. Bir de şey var. Şunu unutuyoruz yani. Jungle oynarken şurada durma mevzusu var diye onu yapalım. T F T geçelim. Evet evet. T F T'de muhabbet ederiz ondan sonra. T F T öğreniyorum, merak etmeyin. Onlara challenge olacağım. Alpek Van'dan yok oldu. Aa doğru. Ee, şöyle yapalım. Şimdi doğru yerde mi? Beni yönlendirin. Doğru yerde diye umuyorum. Sağ sol kaydırmam gerekiyor mu? Map. Doğru diyorsunuz. Map'i de kapadım. Şunu da sola aldım. Minyon kaçırdım bu sırada bir de. Güzel mi?
Bizim Nami'nin evi şifaya mı değmiş?
Belki trade yapmışlardır ha.
Canlar fulldü.
Olabilir.
El değmiş.
Şu an iyi yerde mi? Sola aldım. İki pot birden bastı abi. İlginç. İki level yine çalıştı. Devlet sunucusu beni özledi mi bilmiyorum ama. Yine yaptım.
Bu lafı alırlar mı? Lafını çektim diye her boka yiyeceğiz. Sen merak etme. Telefon verdi işte okula bana gitmeyi evde mis gibi yok.
Çok dayak yedim lan. Şu wave alıp base atmak istiyorum. Jungle'ları nerede biliyor muyuz?
Hatta göründü.
Allah. Kuleden de shot aldım bir tane. İki de minyon bıraktım. Ama it's fine. Şurada da bir base atalım. Minyonları bırakmasam iyi de bak. Çizme artı potion alacaktım. Doldurulabilir. Abi tıklıyor bana. Ben fazla dayak yedim ya adam küçümseyip. Evren Yasuo Rank bir Yasuo abim ya karşıma iyi gör geldi pişman ettim videosu nasıl mı? Sırf kalori yazıyor ki solo kill'den sonra. Niye iyi gör olduğuna kanaat getirdin? Abi oynadığı için mi? Bir de yani metanın en çok oynanan midi bu. Abi top side. Okey.
Bir tane W verebilir misin?
Push lazım bana.
Yok mu W'un ya? Abi H P'yi seninle bölüşmek istemiyorum ama ya. Nami. Niye öyle bir şey yaptık ki kral? Niye H P bölüştük? altı level avantajım olacaktı ya baya.
Şimdi tekrar pushladın. Ben iki camp aldım, şuna da koştum.
İrfan buralarda ya. Abi benden önce altı oldu komik. iki level'da solo kill aldığım adam önümde şu an. Okey. Tamam tamam Deniz. Olsun olsun. Abi sizin support'a bakayım dedim. seksen win rate Azir, doksan win rate Anivia, kırk win rate Nami mi?
<laughs> Abi niye saldık o zaman? Nick istemek lazım ya. Ama Doğu yüz elliler. Belki de konfordur abi. Dursunlar ben gibi.
Belki belki. Ben yine durduk yere dayak yedim. Bir fokus olayım mı? Önüme bakmıyorum ya.
Ahri ulti attı mı? Ahri ulti attı mı?
Atmadı.
Var mı? Yok.
Öleceğim öleceğim. <laughs> Öleceğim.
Az önce de bölündü ya. Şimdi bölmek istemedim.
Hayır.
Ne?
Yoldayım. Var mı nakap? Oynama oynama buradayım.
Flash yok mu?
Oynamam burayı. Gelme.
Flash yok da onun. Ha, okey. Bir tane kurtçuk kaldı. İki aldım. Darius gelecek. O gelmiyor. Kestim ya.
Umarım. Flash atmadım ona öldü diye.
Ha, kesemedim mi?
Niye ölmüyor adam? Buraya bir vision var mı?
Adam.
Vision atabilir misin? Buna W at.
Yok ki. Yani E yoktu benim. Tamam. Şuradan.
Wave'e de çökmüşsün.
Üç tane minyon vardı abi. Bak kurtçuğu da alamıyorum. Darius kapayacak. Kuşlarsa burayı alırım da Darius da girip almış olabilir onu.
Viego ne uğraştırdı ya?
Ya almamış.
Gördüm kardeşim. Nami'ye kibarca bak kabalık etmeden şey yazar mısın? Sadece benim kollarımla oynarsan kazanacağız yazar mısın? Kibarca ama bak kibar bir şekilde yap onu.
Yazayım.
Nami'cim lütfen benim kollarımla oynar mısın?
Bak kibarca yapacağım. Sonra seni seviyorum ekleyeceğim.
Ah aynen.
Namicim. Benimle oy...
Ben siz oyun yapma yazabilirsin mesela. Ne yapıyor orada bilmiyorum.
Çok kibarca. Çok mükemmel bir şekilde yazdım. Geliyorum aşağıdan. Blue'nun oradayım bak abi. Ha.
Her şeyi dodge'ladım. O flash ne lan?
E Q atacağım diye attım.
O flash E Q atacağım diye de sakin be.
Allah. Aha.
Ultim var mı? Yok.
Patates oluyordum az kalsın ha. Mami eBay, eBay mi? Emin misin ya? Belki yanıltıcıdır. Olamaz mı? Şaşırtmaçlı sorudur belki. Ha?
Ben oyunu bitirdim ya burada.
Benim sağlık be.
Bak tak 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 üstüne bir de öldüler. Yani nasıl oğlum?
Allah. Ben çok ağır hissediyorum oğlum kendimi bu maç.
Allah Allah.
Ne zaman Vahşi Batı'lı değilsem ağır hissetmeye başladım. Bak eskiden favori kostümdü bu benim. Bu sıra sadece gecenin kılıcı oynamak istiyorum.
Tam tersi oluyordu eskiden. Abi normal oyna, düz oyna. O şey kötü daha uzun.
Hakikaten Q'su daha uzun onun. Doğru söylüyorsun Ömer.
Onu test etmek lazım abi ya. Ben saldıracağım diye yaklaşamamıştım.
Okey. Aa, iki shot mı yedim ben? Oo, let's go, let's go. Oğlum bugün gene fena iyi oynuyorum ha. Ömer çok şanslısın. Bugün seni biraz daha taşıyabilirim. Bak dört sıfırım, ne kadar iyiyim. Tahmin edemezsin var ya bu oyunda ne kadar iyi oynadığımı.
Allah'ım şükürler olsun.
Unstoppable tabi lan. Unstoppablecarry is unstoppable yazdı, gördün mü? En sevdiğim.
Yok da fanlık yapıyor abi ya.
Uzun Q istiyorsan True damage mi? Oh, abi lan True damage uzun ha, doğru diyorsun. Ama çok ağır oğlum o da. E'leri yavaş mesela.
Değil mi? Çok kötü abi ya.
Klasikte öyle problem yok. Anladın mı? Ömer cidden iyi oynadığımı düşünmüyorsun değil mi taba basınca?
Niye?
Fena kötü oynuyorum. Hiç salma maçı. Direkt kaybedelim.
Ya bence oynuyorum zaten de. Viego report geldi. Viego da bilmiyorum zayıf oynuyor sanki ya.
Yes yes çok kötü adam.
Master'dır Viego.
Abi hayır, daha, daha kötü olması lazım.
Bakmadım, bakacağım.
Gold olmalı bence.
Master'dır.
dört yüz elli puanmış.
Bence yok abi ya.
Gem'miş. Historisi de iyi görünüyor. Otofilmiş. Belki O T P gibi bir şeydir.
Şey olabilir mi abi?
Hiç oynayamıyordur. Yoktur diğer şeylere yeteneği, olamaz mı?
Hı?
Kılıçını aldım Ahmet'in.
Olabilir.
Short'um yerse ölüyor. Öldü.
Aldılar mı?
Abi senin fena kötü oynuyorum dediğin oynayışı yapmak için çoğu insan hayal kuruyor.
Zaten.
Oğlum çaktırma zaten. O kadar da kötü oynamıyorum da çok kötü oynuyorum deyip böyle hani çok böyle misclick atıyorum, misplay yapıyorum falan. Hani şey yapmaya çalışıyorum. Taktik bu. Ben kötü oynuyorum demezse, ben kötü oynuyorum dersem şey olur işte hani.
Evet, fazla anlatmıyorum.
Nasıl anlatayım ki size bunu? Anlatamadım bak. Tamam, Türkçe konuşacağım.
Mütevazi.
Hayır, ego yapıyorum aslında. Mesela bu oyuna a leş gibi oynuyorum deyince ha kötü oynayışım bu yani hmm, oluyor, anladın mı? Bu da ego, asla tevazu değil.
Hmm.
Oğlum bir şey diyeceğim. <laughs> Şaka bir yana.
Hmm.
Benim içerik üretici hayatımda her zaman yayınlarda vesaire iki yönlü de cümlelerimde hep ego ile eleştirildim. Çok ilginç biliyor musunuz? Kendimi övdüğümde de ego dediler mesela. Oğlum ne kadar iyi oynuyorum lan bu oyun falan dediğimde. Yerdiğimde de şey dediler. Ha, ego için yapıyorsun değil mi? Dediler. Falan filan işte.
Ha, seni sene.
Hep öyle oldu, bilmiyorum. Godlike tabii lan. Ben, abi bu arada ben çok rahatsız hissediyorum kendimi ya. Son zamanlarda ne zaman Vahşi Batılı oynasam çok ağır geliyor bana. Çok ilginç. Bu benim favori kostüm, favori rengi bu arada. Bu rengi benim her zaman favorim de. Yani bilmiyorum niye böyle. Chat. Bu account e, yani artık yavaş yavaş tırmandı zaten. Yasuo'da düşen dünya ikincisi olsa gerek bu account.
Ee, muhtemelen bir maça, bu maçın sonunda dünya birincisi olacak. Statlarım falan çok iyi. Yasuo yönetim yüksek tabii normal olarak. Ve hani uzun bir süre bu etiketle böyle YouTube'da içerik üretmek istiyorum. O yüzden e, yani aslında Yasuo'yu daha fazla böyle göstermek istiyorum YouTube'a. Daha fazla oynamak istiyorum. Yine de şey durumu var. Ya ben hala jungle'da çok daha konforluyum. Çünkü Yasuo Irelia oynadığımda, özellikle yayındayken çok fazla fokus yiyeceğim. Çok fazla gank yiyeceğim. Bu olmasın istiyorum. O yüzden genelde off-stream videolarda falan Yasuo'ya tıklayıp stream'de jungle tıklamaya çalışacağım. Aldım onu. Çok güzel. Buna da devam. Video yapma onu ya. Şu anda bir mi? Ha, birinciymişim zaten chat.
T R'den bahsediyor olabilirler mi? T bir rank ikiden.
İrfan diyorsa dünyayı diyordur. T V'yi kim takar?
Ha, İrfan abi diyorsa okey.
Buradayım. Bu şimdi dokunmasa bana iyi. Dünyada bir T V'de iki mi? İrfan? <laughs>
<laughs> Okey.
Ben çok auto attack iptal ediyorum son günlerde. Niye acaba? Bir tık daha yüksek attack speed'le oynamam lazım galiba. Hatta Midnight ölüyor.
Bundan mı kalmalıydım? Pardon. Okey.
Buna da. Buradayım, devam. Güzel. Açabiliriz devamını. Bot wave'e gidiyorum. Merkez kuleleri almış bizim çocuklar. Kötü değil aslında da. Devamlı ölmeseler iyi. Var mı öyle bir engage?
Onun satıldığı yer mi orası?
Hayır hayır değil. Ben secure oynuyorum. Problem yok.
Ejder çıkıyor. Ruh bu otuz saniye. Ben resetlenip geliyorum.
Top wave'e gerek var mı diyorum ama getirsin ya Kenan. Top'tan açalım, bitirelim oyunu, fliplemeyelim. Olur mu?
Q'sunu atsa o zaman daha iyi değil mi? İkidir böyle atıyor, ondan ölüyor. Ha, kesti.
Nasıl diyorsun lan oradan? O da ilginç. Bu Yuntal, Yuntal build'ini anlatacağım ya size nasıl, ne durumda, ne şekilde, neden yaptığımızı ve nasıl olduğunu. Ben niye kayamadım lan? Aa, bir şey oldu lan bana. Yapma oğlum bak, benim klavyelerde kroniktir. E tuşu bozulur chat. <laughs> Fazla E basmaktan. O E neymiş lan Darius?
O e? Ama o ne öyle?
Ben Cape Flash falan mı istiyorum oğlum? Brinch lan. Abi bu maç bende bir haller var ama Yasuo Bank bana da bu kadar kötü oynayıp çıkmasam ne güzel olurdu.
Gel lan.
YouTube'a yollayacağım çünkü bu videoyu.
Ben dünkü
Mazur görün abi, olur insanız. <laughs>